Arkadaşlar selam. Yeniden Kimmy aldım kardeşim? Canım acayip çekti. Hem de bu kostümün deneme kartı varmış. Üf diyorum. Üf diyorum size. Lan ne yapıyorsun lan? Ama vuramadık ona başta ya. Tamam, o beni dövdü. Ben de onu dövdüm. Sıkıntı yok. Karşı takımı şöyle size göstereyim. İlk iki pikten Barats, Art Hylos aldılar. Cloud alacaktım. Lunox alacaktım. Ya da Kimmy dedim. Ben de Kimmy aldım. Cloud videosu yakında çekmek istiyorum. Bakalım.
First blood.
Adam bir de gitti. Şurayı hızlıca ittirelim. Güzel. İttir kardeşim. İttir ittir ittir. Dönüş yolunda da ona bir şöyle bir gel, gel bakayım sen. Sen bir gel bakayım. Heh, gel. Bu bizi dövdü arkadaşlar. Bu bizi dövdük. Oha oğlum. Oğlum canım daha fazlaydı lan en son baktığımda. Kötü oldu. Tokatladı vallahi. Şurayı itip çıkmam lazım. O ne girmişti? Flash kafamıza atarsa sıkıntı çekebiliriz. O yüzden geride duracağım. Tamam. Sıkıntı yok. Buraya alıp base atacağım. Hiç sıkıntı yok. Güzel. Go base. Roger adam gelmiş de. Gelme kardeşim. Gerek yok.
Thank you.
İlk tane parlayan asa alırız. Sonra direkt akıllı asa alınabilir bu maç. Çünkü karşısı bayağı bir tanki. Zaten Brody de tank kasacak. Yani hiç sevmiyorum kendisini bu arada. Tank kasan bir ADC arkadaşlar. O yüzden nefret ediyorum. Al bakalım. Nice. Ultimiz açıldı. Biz de gidelim TF'ye. Geliyorum.
Slain the turtle.
O adam da gidiyor çünkü. Tabi bize pusmadıysa. Zannetmiyorum.
Has been slain.
Tamam, pusmamış. Geliyorum kardeşim. Hylos'un canı çok az. Sniper geliyor. Boom! Al sana sniper. Hadi bakayım.
Has been
Dikkat dikkat. Tamam. Hop. Bunu kesmedik mi? Bunu da kestik. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yok ama arkası var. Girmeyeceğim o yüzden. Zaten Yve'den slow yedik mi? <laughs> Flash atmak zorunda kalırız. Zero acayip bir slow atıyor. Kilimizi çıkarttık. Sıkıntı yok. Koridorumuza dönebiliriz. Şunu alabiliriz ama bu arada. Ya, onu da bırak be kardeşim bari be. Hop. Ah be, alamadık. Buraya itelim. Dirit dirittir. Aa, bana geldiler. Gelmeyin lan. Tamam. Oğlum ya. Gider misiniz? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Gidin. Arkadaşlar bunlar benim alanımı işgal ediyorlar. Lan oğlum. Git. Yardım lazım. İmdat, imdat. Alo, alo.
Wait for me.
Lan oğlum kulemi bırak bırak. Alo bırak. Gördüm orayı da. Bekle. Şöyle bir ulti atalım oraya. Tamam. Bekle. Dikkatli. Dikkatli. Çok kansersiniz ya. Uy çok vuruyorum, çok vuruyorum. Oy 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 tara. Tara lan tara. Önümde kimse duramaz. Önümde hiç kimse duramaz.
Has been slain.
Bekle. Aa! Ölüyormuşum lan ben. <laughs> Ben ölüyormuşum, görmedim. Oğlum çok iyi hasar atmadık mı oraya? Vallahi. Bayılıyorum kimi sana. Sana bayılıyorum. Go base. Gayet iyi. Adamlar beni istedi. Ama canlarını aldık kardeşim. Sıkıntı yok. Büyü nüfuzu botunu da çektik. Direkt akıllı asayı da aldık var ya. Önümde hiçbiri duramaz. Bir lane değişelim. Ben üste gideyim. Kuleyi açacak. Şöyle ona da şöyle toplan atayım.
Request backup.
Turtle'la mı? Yo. Minsitthar alta. Alta Minsitthar.
Launch attack.
Kardeşim. Ah be kardeşim ama ya. Ah be kardeşim. Anlamadı ki adam ne yapmak istediğimi. Valla iyi durumdaydım. Değerlendirmek isterdim. Şimdi alta gitmek zorundayım da. Bıraktı gibi de duruyor. Gitmeyelim ya. Gitmeyelim. TF'yi bırakmak istemiyorum.
An ally has slain the turtle.
Güzelsiniz. Şu mide vurmasınlar. Adam alta vuruyor ya. Ah be kardeşim. Aldı mı? Aldı ki. Of of.
Our turret has been destroyed.
Neyse sıkıntı yok. Tamam sakin.
An enemy has been slain.
Sadece oyun bitiren hareket o olacaktı. Onu rahatça söyleyebilirim.
Our turret has been destroyed.
Boşuna alttan kule verdik. Hem de üstü de verdik. O da ayrı bir konu. Bu adam geldi. Gel buraya. Gel buraya. Bu bizi kesebilir. Çık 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 çık. Bu itemi kime verdi? Ormancıya verdi değil mi? Tamam. O item bayağı OP bu arada support'un verdi. Şu çalıdan tekrar çıkıp tarayabilirim adamı. Bu da burada. <laughs> Bu ne lan? Dinozor. Dinozor değil lan bu. Ve bak. Dinozorcuk. Burada kimse yok gibi. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Oğlum çok slow atıyorsun çok. Dur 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 dur. Özür dilerim abi. Kardeşim bak üstü tutacaksan tut. Ya da alta git. Ben alta gideyim.
Our turret is under attack.
Oğlum midi kim tutuyor? Ben anlamadım ya. Gerçekten ben çözemedim bizimkileri.
Alın bakayım şu ultiyi. Şöyle şöyle ittirelim. Tamam, güzel taradık. Bence güzel taradık. Öldün kardeşim. Oy, o hasar kim vuruyor ya? Aa, nasıl çekemedi onu? Okey. Okey. Aha. Çok rahat oynarız ya. Change artı ben varım. Çok rahat. Tara tara tara. Tara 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 tara. Tara oğlum, tara oğlum. Tara tara tara. Vurur kafasına güzel. Vurur mantıklı bu arada vur yerine. Çünkü tarıyoruz. Tara kuleyi de tara. Her yeri tara. Bir tur çık. <laughs> Bir tur çık o ne? Gelme lan.
Attack the turtle.
Tamam. Blue'yu çalar mıyız sizce? Ultimi çektim. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Boom!
Lomana.
<laughs> Harika oyun. Teşekkürler. Ya ben sniper mıyım? Mepek miyim? Neyim lan ben? Ben neyim lan böyle? Oh, akıllı asa da bitti. Şunu ver bize bakayım. İyice bir kanser edelim. Kimmy çok iyi tercih oldu ya bu maç. Vallahi diyorum. Bu adam kafama bir şeyler atıyor. Güzelsin, güzelsin. Güzelsin. Taradım, taradım. Nice. Onu da tararım. Hepsini tararım. Hepsini tararım. Oh, tara tara bitmiyor. Çünkü Bloom var kardeşim. Tara tara tara. Hop ulti. Boom. Hop onu da kes. Onu da kes. Onu da kes. Taradım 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 taradım. Tarayamadım dur. Güzel. Ne alalım? Al bakalım. Nice. O adama oyna. Oy, bastığı cana bak lan. Oy. Canım fullendi. Oha. Neredesin burada? Alta gideceksin biliyoruz. Çok iyi durumdayım. O da iyi durumda gerçi. Ama AD kasmış lan. Vallahi onu eritirim ha. Gel alta. Hadi. Gel şuradan biraz farm al. Hadi kardeşim. Gelmeyeceksin mi? Ha geldi vallahi. Lan. Lan ne yapıyorsun lan sen? Atla onu Roger. Vallahi şöyle attım. Ölmez ki. Sıkıntı yok. Flash'ını aldık. O da iyi. O da iyi. Bunu yanlışlıkla bir çalmam yok mu arkadaşlar? Ah çalamadık tamam. O hero orada. Şöyle mid'e doğru yol alalım. Çünkü o da gidecek. Hatta hepsi gidecek mid'e doğru. Şöyle sağdan geçerken onu bir tarayabiliriz. Dur. Selamun aleyküm kardeşim. Ha öyle yersin. <laughs> Öyle hasar yersin. Kendine gelirsin. Oğlum nasıl bir slow atıyor ya bu hero? Gerçekten çok kanser. Bunu ben alayım mı? Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Sen adamsın. Alma sakın. Oh tamam. Geldim geldim geldim. Oynadık oynadık oynadık. Geldim geldim geldim. Hiç kimse sana dokunamaz. Sen bana blue saldın. Sen benim için çok değerli bir insansın şu an. Roger adam. Burayı itelim.
Güzel. Valla buraya pusmak istemiyorum. Hylos çünkü adamın yanından ayrılmıyor. Gerek yok. Şunları falan alalım. Ben Hylos falan kimse önümde duramaz bu arada. 400 gold daha lazım bize. Şuraya bir giriyorum. Bismillah. Tamam. Hylos adam. Bir hasarımı tatmak ister misin Hylos adam? He? Böyle bir seni bir tarayayım. İyi gelir. Güzel. Arkadaşlar cilde çok iyi geliyor Kimmy'nin taraması. Haberiniz olsun. Rakibin iyiliğini düşünüyoruz. Roger adam. Onu çalmamalısın bak. Çok uzak oynuyorlar. Oğlum.
Ult is not ready.
Kaç kaç kaç. Aa! Kaç kaç kaç. Tara tara tara. Tara oğlum tara oğlum tara oğlum tara oğlum. Bekle. Tamam. Bekle bekle bekle. Çekil lan önümden. Tamam. Tara oğlum. Bekle. Bekle. Dikkatle. Şu Iven'in slow'unu yemeden.
Attack the Lord.
Bir tur yaklaşsana. İki adım yaklaşsana. İki top yesen var ya direkt ölecek. Ama yaklaşmaz. Blue'yu alalım. Blue'umuzu. Pardon. Pardon. Özür dilerim. Niye kızıyorsunuz? Blue'umuzu demek istedim. Oh oğlum bu el full buff'la oynadım lan. <laughs> Vallahi diyorum. Çok iyi. Al orada aldık. Dur şimdi. Şunu alacağız.
Our turret is under attack.
Tamam. Oradan sonra da bir de adalet kılıcı alabilirim. Şimdi. Neredesiniz rakip? Şurada bir yerdeler büyük ihtimal. Selamun aleyküm kardeşim. Selamun aleyküm. Hop tara oğlum tara oğlum. Da kaçtı ya. Çıkayım. Çıkayım. Tamam. Güzelsiniz güzelsiniz. Şöyle bir ulti patlatıyorum. Boom kardeşim kafasına. Uf, çok fena patlatmadık mı? Taramadık mı burayı? Taradık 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 taradık. Bekle.
Legendary.
Bekle. Hop taradık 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 taradık.
Ally has destroyed a turret.
Yan oğlum yan oğlum. Slow ya oğlum. Hop. Geçti mi oraya? Geçmedi mi? Lan geçti gibi gördüm ben bir an, dur. Geldim. Onu da tara, onu da tara. Oh taradım. Güzelsin, çok güzelsin.
Destroyed a turret.
Tamam şimdi. Kim geliyor kardeşim? Sırada kimi tarıyoruz? Bunu tam tarayamadık arkadaşlar. Olmadı o. Onu tam tarayamadık kardeşim.
Team destroyed
O ulti açtı. Bir tur şöyle çıkalım. Tamam.
a turret.
Oynarız ha. Burada pusacağım ya birazcık. Lan ye lan şunları. <laughs> Yemiyor, uzakta durdu. Bloom çıkıyor. Bloom'u alalım.
Tara yavrum tara. Tara. Şunları da bir ulti patlatalım. Bir saniye bir saniye. Hop. Tamam. Çok güzel patlattım bu arada. <laughs> Güzel patlattım. Dikkatlerini dağıttık arkadaşlar. Korkuttuk. Bu da bir taktik kardeşim. Aha o item de bitti. Nice. Nice nice nice. Enerji de bitmiyor Blue'dan. Şunu ver bize şimdi. Güzel. Aslında Duran alabiliriz ya. Neyse dur. Dur kardeşim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Initiate retreat.
Ulti geliyor. Ulti geliyor. Dikkat dikkat dikkat. Hop. Bum kardeşim. Tara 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 tara. Tara oğlum tara oğlum tara oğlum tara oğlum. Oh tara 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 tara. Oh. Hepsinizi tararım. Hepsinizi. <laughs> Hepsinizi tararım. Şunu sat. Bunu al. Bekle. Oğlum oyun bitmesin. Çok güzel tarıyoruz ya. Çık çık. Bakayım. Devam taramaya devam. Oh.
Legendary.
Yarasın. Yarasın. Oh. Ona da patlat. Bum kardeşim. Nice. Ölmedi mi o? O da öldü. Güzel.
Kill.
Oyun bitmesin diye gidiyorum arkadaşlar. MS girdi geriye doğru yürüyor. Allah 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 Allah. Çok garip şeyler oluyor şu an. Allah Allah ya. Ormanları falan alalım. Güzel. Bizimkiler bir tur satarsanız sevinirim kardeşim. Biraz daha taramak istiyorum çünkü.
Legendary.
Bizim kurt adam hırlıyor rakibe. Oyun bitti. <laughs> Oyun bitti kardeşim. Elimden geleni yaptım bitmemesi için ama. Olsun da. Ya kimi oynamak çok güzel ya.
Victory.
MVP olamadık. Çünkü çok fazla olaya katılamadık. Yine katıldık bayağı da. Orada Minsitthar benimle lane değişseydi bu arada çok çok daha güzel olacaktı. Ama değişmedi. Sıkıntı yok. Yine de üstesinden geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Kimi videoların devamını isterseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Öpüldünüz.